Arkadaşlar Güven beni aldatmış. Nur diye bir kızla, bakın sabah ezanı okunuyor. Benim bu aykırışlarımı unutmayın. Sabah ezanı okunuyor. Benim bu aykırış... Fotoğrafları kendime attım ama gönderilmemiş. Gözümle gördüm kızın saçını kurutmuş tuvalette. Beni aldatmış, yemin ederim gözümle gördüm, yemin ederim. Yemin ederim gözümle gördüm, beni aldatmış, saçını kurutmuş, koltukta uzanmışlar. <laughs> Bu sefer yakın arkadaşlara değil tüm Türkiye'ye paylaşıyorum. Hepiniz izleyin. Sabah mesajları gördüm. Banyoda saçını kurutmuş, pijamayla koltukta oturmuşlar. Senden hoşlanıyorumlar, seni özledimler. Kız İzmir'de yaşıyor. Seni özledim, gel buluşalım, sarılalım. Neler neler. Bak bunu tekrar söylüyorum. Azıcık erkekliğin kaldıysa çıkar o kızla banyoda saçını kuruttuğun fotoğraflarını paylaşırsın. Şu kadarcık erkekliğin kaldıysa, şu kadarcık, şu kadarcık. Paylaş. Beni şizofren ilan etti. Şu an öyle bir fotoğraf yok diyor. Deli diyor bana. Beni deli ilan etti. Gözümle gördüm kızın saçını banyoda kurutuyordu. Nur, ben senin saçını kurutacağım ama bekle sen Nur. Ben onunla buraya barışma ümidiyle geldim biliyor musunuz? Annesiyle oturalım, konuşalım, sorunlarımızı halledelim, tekrar bir şans verelim diye. Allah karşıma çıkardı. Üç tane kurban kestireceğim. Allah'ım. Sabah ezanı okunduğunda duydunuz değil mi o storylerimi? Çıkıp şimdi kendini savunur. Durun bir de onun storylerini bekleyelim. Boşandık zaten, istediğimle konuşurum der büyük ihtimalle. Ha bu arada ben karşı e, tarafı suçlamıyorum.